Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Topal ve bugün sizlerle beraber Zombi Bomb diye bir tane çok değişik bir oyun oynuyoruz. Platform oyunlarından bir tanesi, arcade yani indie game'lerden diyebileceğimiz değişik bir oyun arkadaşlar. Play'e <laughs> basıyoruz yani. Başlıyoruz oyuna. Normal, medium, hard var. Ben hard'a gelemem. Hardcore yaparlar bana. O yüzden medium değil de normal oynayak. Şimdi zombiler geliyor. Sanırım bomba atacağız aşağıya. Başka bir şey yapacağımızı zannetmiyorum. Şu mikrofonu da ayarlayayım. Heh, tamam. Hop. Oo. Oyun eğlenceliymiş. Oha. Uzay gemisi geldi lan. Oo. Fena oyunmuş arkadaşlar. Sağ sol tuşlarıyla karakterimizi hareket ettiriyoruz. Ve ASDF tuşlarıyla da şey yapabiliyoruz galiba. Dur hop. Zombiler yaklaştı. Dur lan, şöyle bir yapsam. <laughs> Fena oluyor lan. Zombi patlatma keyif. Tamam, böyle yapalım. Aa, tamam, artık öyle ateş etmeyeceğim çünkü puan kaybediyormuşuz. Hop, böyle böyle ateş edelim. <laughs> Eğlenceli oyun cidden ha, indirin oynayın. Oo, bayağı puan kaybettik öyle mal mal ateş ederek. Hop hop hop. A'ya hop. Geciktirmeli geliyorlar. Ha tamam. Zamanı bir nebze durdurmuş olduk yani. S tuşuna basınca zaman durmuş oluyor. D'ye basalım. D'ye bas. Oha.
Oo, dinamitler falan filan. Oyun fena. Zombi eti parçalama. Bu platform oyunlarını oynuyorum bu ara. Sık sık oynamaya başladım. Oyunlar cidden güzel. Ama büyük oyunlara da başlayacağım arkadaşlar. Seri yapmayı düşünüyorum da bu ara aklımda fazla seri yok. Hop hop hop. Lan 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 öl. <laughs> Oba. Tamam, uzay gemisi de işarettiğine göre sıra bize geldi. Hop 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 hop, geberin la. Oo, bayağı puan düşüyor. Tamam, bir daha öyle manyak manyak ateş etmeyeceğim. Oyun bu arada tam ekran olmuyor bir de yani. Öyle bir sıkıntısı var ama. Ver lan. Aha, yediler beni. <laughs> Bu da arkadaşlar böyle bir serüvenimizdi sizlerle beraber. Oyun güzel, zombi bob yani zomb bomb, çok değişik bir ismi var. Zombi patlatmaca gibi bir şey yani. Zombi bombası ya da o tarz bir adı sahip. Oyun güzel arkadaşlar. Game Jolt sitesi var. Orada bu oyunu aratarak bulabilirsiniz ya da internette aratarak bulabilirsiniz. Oyun hoşunuza gittiyse siz de oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun. Ve bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Tamam mı? Üstünüze başınızı parçalamayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve Facebook sitemiz var. Açıklama kısmında onu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.